Merhaba. Ee, Cesur burada mı? Onunla göz göze gelmek istemiyorum renkli göz.
İçeride, içeride. Buyurun Burhan Bey.
Ee. Sabit Efendi, sual. Siz bana tavır mı yapıyorsunuz ya?
Ne münasebet.
Dikkat ediyorum, çöpleri almıyorsunuz kaç gündür. Ben bunları fark etmiyor muyum zannediyorsunuz?
Burhan Bey.
Bir dakika yavrum, şu anda büyükler konuşuyor, lütfen. Kaç sabahtır gazete ekmekli bırakmıyorsunuz?
Bayramda bahşiş vermeyince siz bize küssünüz sandık, rahatsız etmeyelim dedik.
Ha. Allah'ım ya Rabbim. Sabit Efendi, bayram bahşişi mecburi bir ücret midir?
Burhan Bey.
Bir dakika yavrum, şu anda büyük bir diyalog halinde lütfen. Ben eğer apartman aidatını her ay trink ödüyorsam bunun içerisinde sizin maaşlarınız da var. Bakıyorum, bu tarafa bakıyorum. Demek ki her şey yerli yerinde. Maaşlar yetiyor.
Artmayınca yetmez derler Burhan Bey.
Burhan Bey elinizi...
Ya bir dakika evladım. Sabit Efendi, beş kişilik bir aileyi besleyebiliyorsun, bakabiliyorsun. Artı, bakıyorum dikkatimi çekti. Bir de kuş almışsın, onu besliyorsun.
Kuş almadık.
Hadi canım siz de yani. Bırakın şimdi üstünü kapatınca yani ben bunu anlamayacak mıyım kuş olduğunu? <laughs>
Burhan Bey, ellemeseniz.
Ya benim de kuşum var. Evde besliyorum. Ne cins bu? Hı? Kanarya mı? Ha?
Ay, ay aman aman aman.
<laughs> Ya, ya bende de var ya kuş, dur. Anam bu ne ya? Ne o ya? Ya onun içerisinde yılan mı var? Böyle diye çatal dillerini göz göze geldik. Çatal dilleriyle böyle li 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 yaptım ha. Ne o ya? Manyak mısınız nesiniz siz? Ne yapıyorsunuz siz? Yılan mı o?
Cesur almış. Çok uysal bir hayvanmış.
Cesur mu? Kenafir gözlü. Ne yapacakmış yılanı? Nasıl bir çocuk bu? Deli mi o ya? Deli. Ne yapacakmış? Büyüde mi kullanacakmış yoksa? Nasıl bir çocuk? Kenafir gözlü, renkli gözlü, başımın belası. Nasıl bir çocuk bu? Manyaklar, deliler.
E, güzel bir soru.
Öyle demeyin çocuğa.
Ne bağırıyorsunuz ya?
Ana! Kız kızı geldim bir an, farkında olmadan.
Anam! İkinci defa göz göze geldim. Ya kenafir gözü ne yapacaksın? Tekin değil bu çocuk. Evin içerisinde yılan besliyorlar. A dostlar! A dostlar! Apartmana yayacağım. Yılan var! Yılan besliyorlar bunlar.
Olaya bak ya. Garip.
Her şerde bir hayır var demek. Eh gideyim şu işi halledeyim.
Nereye?
Kabahatine bakmadan bana çemkiren Sacit Kral'ın marifetlerini dayısına anlatmaya. Efendim?
Yok bir şey baba, yok bir şey. Bana ne ki? O olmuş.
Ha.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası. Avrupa.